Herkese selamlar. Sivasspor Galatasaray maçı sonrası Rıdvan Dilmen yorumlarıyla birlikteyiz. Yorumlarımıza geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
sekizinci hafta geride kalırken ikinci yarısı büyük heyecana sahne olan maçta Galatasaray haftanın maçında Sivas'ı deplasmanda iki bir mağlup etti ve tırmanışını sürdürdü. Sarı Kırmızılar Alanyaspor ve Fenerbahçe'nin bir puan gerisinde üçüncü sıraya çıktı. Tırmanışını sürdüren bir başka takım Başakşehir oldu. İlk dört haftada gol atamayıp bir puanda kalan son şampiyon dört maç üst üste kazanarak onlar da dördüncü sırada Galatasaray'ın üç puan gerisine yerleşti. Böylesine bir pazar gününün sonunda biraz önce sona eren Sivas Galatasaray maçının ardından hocamızın yorumlarını alacağız. Hocam ilk yarı bir sıfır bittiğinde ikinci yarıya dair her şeyin olabileceğini söylemiştiniz ki gerçekten öyle bir ikinci yarı oldu.
Önce
Sivas biraz geç uyandı ama Galatasaray kontrolü bırakmadı. Okan'ın belki golde hatalı ama çok da önemli kurtarışları var. Onun da payı yadsınamaz bence. Bilmiyorum nasıl yorumlayacaksınız? Neler söyleyeceksiniz haftanın maçı için bize?
Sivas'ın dezavantajı e, içeride ilk golleri zaten. Bu yılki ilk golü Sivas'ın kendisi <laughs> evinde. E, mental olarak, fizik demiyorum, mental olarak e, Avrupa maçları falan çok yoğunlaştılar. O yüzden de e, kolay değildir bu maçları oynamak mental olarak. Diğer tarafta Galatasaray olarak fizik değil. Fizik zaten son dakikalarda üstün oynadılar zaten. Fizik olarak kötü değiller çünkü rotasyonu da yapmıştı hoca. Galatasaray adına baktığımız zaman mental olarak özgüvenli. Nedir özgüven? üçte üç yapmış. Başakşehir deplasmanını kazanmış. Erzurum deplasmanını kazanmış. Bunlar önemlidir. Bir daha Doğu'ya, İç, İç Anadolu'ya gittiğinizde Sivas maçına gidiyorsunuz. Bu özgüven ne demektir? Rakibine, rakibin oyununu değil, kendi oyununu kabul ettirmek.
Kabul et.
Bunu ilk yarıda gördük Galatasaray adına. Aman aman mı oynadı? Hayır. Kontrollü, pas yüzdesi yüksek. Sivas takımı bu ligin oyunun son bölümlerini oynadığı bölümü çok defalar oynayan bir takım. Pozisyonlar bulan, gol yüzdesi ceza sahası içerisinde iyi oyuncuları var. Oyuna giren Kone. Yani gol şansı ve gol kokusunu iyi alan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Ki bir tane altı pastan pozisyon buldu.
E, Sivas bu ligin iyi takımlarından bir tanesi. E Galatasaray'da böylesine bir maçta, böylesine bir galibiyet. Şimdi dört hafta gözümüzü kapatalım. İki tane kulüpten bahsedelim. Galatasaray, Başakşehir.
İlk dört hafta.
İlk dört hafta.
Bir puanlık bir takımdan bahsediyoruz. Şimdi üç on ikiye düş, değil mi? Kaç puan vardı Galatasaray'ın? Üst üste maçlar kazanmaya başladı.
Evet, evet.
Dördüncü maçı değil mi Galatasaray'ın bu maç kazandığı?
Ee, işte üç puan fazlası vardı.
Evet.
dört puanı vardı.
Yok, on iki puan aldı son dört haftada, değil mi?
Evet işte on altı oldu.
Şimdi al geri ona dört puanlı Galatasaray dördüncü haftada bir puanlı Başakşehir.
dört puanı var. Evet. Evet.
Fakat güçlü olduğunuz zaman, kaliteli ayaklarınız olduğu zaman, iyi teknik direktörleriniz olduğu zaman bir şekilde siz toparlayabilirsiniz. Bu nasıl? Sadece fiziki anlamda değil, mental olarak da. Tabii ki teknik direktörlerin konsantrasyonu da önemli. Ben Fatih Hoca'nın konsantrasyonu geçen yıl pandemi, pandemi başladığından itibaren gerçekten şey görmüyordum, iyi görmüyordum. E, ve sezon başında da hatırlayalım yine Mustafa Bey yönetimi ve Fatih Hoca arasında bir suni bir kriz konuşuluyordu. Ben çok ilgilenmedim çünkü ben sonucunu bildiğim bir konu o benim. Ne Galatasaray Kulübü Fatih Hoca'dan ayrılmak ister ne de Fatih Hoca ayrılmak ister.
Hı hı.
Çok da dışarıya yansıtmadılar bazı şeyleri, transfer konularında falan, kulübün ekonomik. Ne yapmak zorundaydı Fatih Hoca? İstemese de bazı oyunculardan faydalanmak zorundaydı. Buna göre de özellikle milli maç arası falan derken konsantrasyon son derece yükseldi ki hiçbir maça ideal on bir ile çıkmadı.
Kazanmak zorunda. Evet.
Hiçbir maça. Bugün de Falcao gibi bir silah yoktu. O kadar memnunsuz ki Diagne'den Falcao yokken dahi oynatmadı.
Evet.
Onun için Galatasaray bugün her kim ne derse desin üç puanı oynamadan verseler çok kötü oynadı deseniz olur. Şimdi bakalım. Okan'ın evet bacak arasından beklemediği bir şekilde beklemediği bir şekilde gol yedi ama genel performansına baktığımız zaman Fatih ile Okan arasında bir tercih yapabiliriz artık. İyi maç çıkardı mı?
Bence çıkardı.
Çıkardı. Ben emin ol çok görmedim bu oyuncu. Belki çok koştu, belki çok çabuktu, şuydu buydu ama en azından öndeki sol taraf oyuncusunu üç tane değiştirdi. Hücumda pek yok. Emre Taşdemir beklemediğim kadar iyi oynadı.
Evet, çok gitti yani.
Oyunun sonlarında şuradan topu alıp dribling halinde buraya kadar gelmek altmıştan fazladır.
altmış metre. Daha fazladır büyük ihtimalle.
Evet.
altmış yedi.
Gerçekten e, önemlidir. Beklediğimin üstünde oynadı. Luyindama ekonomik oynuyor. Şimdi buradan Marcao'ya geleceğim. Marcao konusunda mesela geçen hafta ben maçı izlerken Saracchi ve Marcao'nun sakatlanmama ihtimali yok gibi görüyordum. Neden? Çünkü dikkat ediyorsan son dakika doldur boşaltlar dışında bütün arkaya atılan koşları, topları koşmak isteyen mücadelenin içerisinde hep Marcao'yu görürüz. Dikkat et bak Galatasaray. Genelde yakın oynayan oyuncu Luyindama değil Marcao oluyor. O maçta da üst üste o kadar yıpratıcı oynadı ki fizik olarak ve bir yerde sakatlandı. Hatta daha da ilerlemesine çıkmak zorunda. Yine o maçı hatırlıyorum. Saracchi diye bir oyuncu vardı ki ben olağanüstü beğenen bir adam değilim ama o kadar çok koştu ki izlerken dedim ki ya bir de şu bakın şu koşmak farklı.
Bir de çok hızlı koştu tabii.
Bu sprint atı tabii.
Sprintlerde böyle beş metrelik değil. Hem bir metrelik çabukluk yaptılar hem de altmış yetmiş metre bindirmeler falan yaptı. Acaba bunun adeli ne zaman gider dedim ya. Yani Allah korusun ama sonuçta iki oyuncu o gün sakatlandı.
İkisi.
Kimdi? Emin ol o günden beri bandımda bunu söylemek için. Hatta dün de söyleyecektim, Galatasaray maçını bekledim. Çünkü eforlu, çabuk, süratle devamlılık bir yere kadar ama sonuçta. Bugün de bir tercih yapmak zorundaydı. Emre Taşdemir, Ömer. Şenol Hoca Ömer dedi. Umut Meraş Covid olduğu için.
Hı hı.
Caner'le birlikte Ömer'i aldı. Fatih Hoca yok dedi, Ömer değil dedi, Emre dedi. Çünkü Ömer'in savunmasını Emre kadar iyi görmüyor. Oyunu tutmak için soktu biliyorsun.
Sonunda
Öne şey yapmak için, ne derler? Kapatmak için kenarları. Taylan ne istediyse hocası onu yaptı. Top maç başladığı zaman şöyle üçgeni kuruyorlar zaten. Taylan buraya geliyor. Emre Kılınç bölüm bölüm de olsa ama iyi futbol oynadı bak. on dakika çok iyi oynadı. beş dakika pozisyonu dinlendi ama oyun içerisine baktığımız zaman becerikli işler yaptı. Belhanda bir asist, bir gol. Asist de herkes yapamaz. Zeki oyuncular yapar. Vuruyormuş ki yapıp bütün Sivaslılar döndüğünde ama Arda'nın da doğru koşusuyla pasif ofsaytta kalan oyuncu oldu.
bir de çok güzel aldı Arda.
Arda çok güzel aldı ve golü yaptı. Belhanda da maçın iyi oyuncularından bir tanesiydi. Arda her girdiği oyunda da beğenmiştim. Bugün de maçın tamamında çıkana kadar beğendim. İyi futbol oynadı. Sadece gol üzerinden gitmiyorum. Bir kaptan gibi takıma hakim olduğunu gördüm ve mutlu da oldum açıkçası. Babel bu mevkide yapabileceklerini yapmaya çalıştı. Fakat ona uygun o kadar top geldi ki bir problem vardı. Şuradaki arkadaş da çok kötü gün dedi bugün. Yani Feghouli.
Tam onu söyleyeceğim hocam. Biraz önce lafa girerken dediniz ya, kazanmak zorunda bazı sıkıntılı oyuncuları. O üçlü içinde Babel'le Belhanda'yı kazanmış gibi duruyor mu?
Tam oraya geleceğim, tam oraya geleceğim. Şöyle yapalım, Galatasaraylılar da elini vicdanına koysunlar veya futbol severler. Gördüğümüz tablo şuydu bize yansıyan. Şu üç oyuncuyu istemiyordu. Sadece oyunculuğundan değil, ekonomik külfetten dolayı. Bunu da zaten açıkça konuşuluyordu. Camia içerisinde de konuşuluyordu.
Hatta Diagne.
Bir teknik direktör düşünün, Diagne de aynı şekilde. Ve bugün de dördünü oynatmak zorunda geliyorsunuz. Kalıyor. Ve Arda'yı da üç yıl aktarmalı da olsa veya iki yıl siz acaba piyango vuracak mı diye alıyorsunuz. Bir teknik direktör profili düşünün, istemiyor, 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 ist- aslında çok istemiyor, soru işareti diyelim.
Soru işareti.
İstemiyor derken oyuncu olarak sadece değil, Ekonomik olarak da e, Diagne aynı şekilde.
Hocam şu on birde isteyip kazandığı tek oyuncu Kılınç o zaman. Emre Kı- yani transfer döneminde bir, ama onu da kendi çıkardı.
Şimdi bakın, bakın Taylan, Emre, Emre, Emre tabii transfer olarak sakat olan Emre, o da yoğun çünkü mesela o Emre Akbaba'nın olmaması da Galatasaray için büyük dezavantaj.
Evet, bu sene için. Evet. Akbaba'yı.
Top tutar, sürpriz gol yapar, iyi pas atar. Bu kadar dezavantajlarla ve Sivas gibi önemli bir takıma karşı oynuyorsunuz. Belki de üçe dörde götürebileceksiniz maçı. üçe giderken bir de yakalanmak üzeresiniz. İki tane de pozisyon veriyorsunuz. Tabii ki kolay maç hiç yoktur. Çantadaki keklik dersiniz, içeride mağlup olursunuz Fenerbahçe gibi. Galatasaray için aynı şey geçerli. Hep ne diyorum? Büyük takımların deplasman fobisi bitti artık bu pandemi ama iç saha sıkıntısı devam edecektir.
Ama iç saha ama
Sürprize açık sonuçlar olacaktır. Sen bu biraz önce söyledin. beş beş biten maç vardı.
evet, Belçika Ligi'nin Kort, Kortrijk maçı.
beş beş. Gol atan galip.
Evet.